Denizli Sanayi Odası Başkanı Müjdat Keçeci, Bloomberg Habertürk'te yapılan 60 dakika programına katılarak enflasyon belirsizliğini değerlendirdi. Son dönemde Türkiye'de her şeyin ihracata ve ihracatçıya bağlı olduğunu ifade eden Başkan Keçeci, ülkenin ilerlemesi, döviz kaynaklarının bulunması ve ülkenin büyümesi ihracatçıya bağlandı. Çünkü iç piyasamızın durumu maalesef belli. Dolayısıyla ihracatçının özellikle hem üretici hem de ürünün satılmasıyla elde ettiği değerler açısından çok özel bir yeri var. Dövizin gerçek değerinin altında tutulmamasının yanında ihracatçının özellikle kaynak olarak ve kredi olarak da desteklenmesi gerekiyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı 150 milyarlık bir kaynağın aktarılıyor olmasının müjdesi ihracatçıları bir noktada umutlandırsa da bunun farklı kredilerle de desteklenmesi gerekir. Yani bugün ihracatçı için en önemli kaynaklardan birisi istikrarlı olan Exim Bank kaynaklarıdır. Merkez Bankası Reaskont kredileriyle desteklenen ve istikrarlı olan bu destekleri her zaman alabileceğini bilen ihracatçı bu krediyi daha cazip görüyor. Bu nedenle ihracatçının yalnız kur olarak değil kaynaklar yönünden de değerlendirilip desteklenmesi gerekir. Nitekim kurumlar vergisinde de yapılmak istenen yalnız üretimden yapılan kaynak değerlendirmesinin dışında kambiyo karlarının da burada kapsam içerisine alınması gerektiğini düşünüyorum. Sanayicinin son zamanlardaki işletme kredilerinde çektiği sıkıntıların giderilmesi açısından kaynak olarak da desteklenmesi gerektiğini ifade etmek istiyorum diye konuştu.